Çünkü bana abone değilsin.
Back back.
T literally yersin kafana adam ol.
Herkese merhaba arkadaşlar bugün sizlerle aktaracağım ilk YouTube videosu iyi seyirler.
Yakın zamanda bildiğiniz üzere Blackpink canlı yayını açtı. Ve bu canlı yayının bir bölümünde Jennie'nin Rose'a kaba davranıldığı söyleniyor. Bu canlı yayındaki o kısım yüzünden linç yedi. Bence biraz sert olmuş ama sonra şaka yapmışçasına gülüyor ama Rose'nin üzüldüğünü ve yüzünün düştüğünü görüyorum. En iyisi kararı ben bırakayım.
어, 설레는 마음으로 하나씩 저희 한번 열어볼까요?
두근두근. 아, 그럴까요?
<laughs> 그럴까요?
그럴까요? 몇 번부터?
골라보세요, 한번 아무거나.
팔!
팔월이니까? 안 돼요. 어? 리사 씨가 고르세요.
오.
저는 저는 우리 블랙핑크가 네 명이니까 저는 사 번으로 갈게요.
어, 리사 씨가 고르세요.
와.
누구세요?
Gördüğünüz üzere bunları söyledikten sonra gülüyor, belki de sadece şaka yapıyordu ama Rose'nin yüzü düşüyor. Neyse bu ilk videomdu ve buraya kadardı, görüşmek üzere aşkolarım.
Hala abone olmayı.
M D Arayacılıp Seni Hamam Yapacağım.